Çok yoruldum dünya, yük olma artık. Seni taşımaya gücüm kalmadı. Eskidi bedenim, gömleğim yırtık. Hayattan alacak öcüm kalmadı. Bulamadım gönül ben ortasını. Gülerek içirdin zehir tasını. Sılamdan ayırdın tuttum yasını. Ana baba kardeş bacım kalmadı. Bana ne verdin ki acıdan başka? Tövbeler tövbesi inanmam aşka. Sen de beni biraz sevseydin keşke. Başına takmaya tacım kalmadı. Harcadım ömrümü dava uğruna. Umudum kalmadı gör ki yarına. Güvenmem dünyanın hiçbir kârına. Yenildim düşmana, hücum kalmadı. Nefes oldum sana, nefesim aldın. Güldürdün, ağlattın, hevesim aldın. Öldürdün Necla'yı, işte sen kaldın. Yazamam kalemim, ucum kalmadı. Yazamam kalemim, ucum kalmadı.
Bir derde giriftarım diyemem ya dellere. Halimi bir bilseler taşa tutar el beni. Derya deniz içinde ummana karışmışım. Kalbe yazan Mevla'dır, söz geçmiyor gönlüme. Kalbe yazan Mevla'dır, söz geçmiyor gönlüme.